Arkadaşlar hepinize merhaba. Son zamanlarda grup sayfalarında özellikle görmüş olduğum kadarıyla bir bu motorla ilgili uğultu probleminin olduğunu gördüm, duydum. Ee, bu konuda birçok görüşte olan var. İşte motorda gaz verdiğiniz zaman bu uğultu sesinin gittiğini, elinizi gazdan bıraktığınız zaman yine uğultu yaptığını, işte kimisi servise sormuş, normal demiş. Kimisi normal tamirciye sormuş, normal değil demiş. Ben de bunları gördüm, bu yazışmaları. Aslında e, orada yazarak da cevap verebilirdim ama bunu bir video haline getirip aynı zamanda videoda sizlere canlı olarak göstermek istedim ki e, hem sizleri daha iyi tatmin etsin hem de bundan sonraki kullanıcılar için yine bir çözüm videosu olmuş olsun. Eğer ki arkadaşlar özellikle bahsetmek istiyorum ki sizlere, benim de bahsetmiş olduğum ses ile sizin bahsetmiş olduğunuz ses aynı ses ise bu bir problem değil. Şimdi biraz sonra ilk testimi, ilk denememi yapacağım. Onu da sizlere göstereceğim. Arkadaşlar hani birçoğunuz eminim biliyordur. Hatta bir arkadaş yazmış, bu ses aksine benim çok hoşuma giden bir ses ve hani anormal bir durum değil. Bu ses özellikle otobüslerde çok duyabileceğiniz, duyduğunuz ses aynı zamanda benim de çok hoşuma giden bir ses. Çünkü bu ses arkadaş rotardardan geliyor. Yani rotardar nedir? Ee, bir motor frenidir. Motor fren sistemidir. Bu otobüslerde direksiyonun solunda veya sağında bir e, silgeç kolu gibi, işte e, sinyal kolu gibidir. Kademelidir. dört beş kademedir. Özellikle bir rampadan inerken veyahut da e, epey bir hıza çıktıktan sonra ayağını gazdan kesip e, çekip yani gazdan orada rotarları kademeli olarak motorun hızını azaltır. Bakın burası bir rampa. Videoda ne kadar belli olur bilmiyorum. Önce biraz hızlanacağım. Daha sonra bıraktığım zaman o ses gelecek. Hızlanıyorum. Burasını iyi dinleyin. Arkadaşlar bu düz yolda olsun, rampada olsun, her böyle basıp bıraktığınızda bu ses çıkabilir. Arkamı kontrol ediyorum. Bakın şimdi devreden kendisi çıkacak.
Şimdi ise motor tamamen boşa geçmiş gibi. Daha bir dik rampa olsaydı motor daha da çok hızlanacaktı. Çünkü tamamen rotardardan devre dışı kalıyor. Bu belli bir e, mesafe kat ettikten sonra. Siz arkadaşlar her gaza bastığınızda da rampada özellikle düz yolda da aynı tabii ki. E, rotardarın yani kompresörün motor fren sistemi tekrar devreye girdiğini göreceksiniz. Bu gaza bastığınız zaman haliyle bu ses çıkmaz. Ne zaman ki gaz kolundan elinizi çektiğiniz zaman bu şekilde, biraz sonra düz bir yola geçeceğim. Orada daha iyi sizlere gösterebileceğim. Bu arkadaşlar eğer dediğim gibi aynı sesi, bakın sesi güzel dinleyin. Umarım sizlere kadar da bu ses ulaşıyordur. Eğer ki sizden de bu şekilde ses geliyorsa ve siz bunu bir problem haline getirdiyseniz bu kesinlikle bir problem değil. Bu arkadaşlar rotardarın sesidir ve sadece bu motorda değil birçok motorda vardır. Hatta daha önceki yani şaftla da alakası yoktur. Ee, Yuki Truck iki yüz elli binin bende eski kasası vardı biliyorsunuz. Onda da vardı. E, Mondial Venture'de de vardı. E, bu motorların hepsinde bu vardı. Bu dediğim gibi özellikle rampa aşağı inerken e, otobüslerdeki gibi bir kademe kolu yoktur. Yani otobüslerde yanılmıyorsam dört beş kademe var. Siz kademeyi çoğalttıkça motor ve e, o anki o araç neyse, yani kamyonlarda da bu yanılmıyorsam olabilir. E, kademeyi çoğalttıkça motor o kadar yavaşlar. Bu kompresör e, aracılığıyla yapılır. Örnek veriyorum, e, yarı otomatik olur, manuel viteslerde olur. Hani siz e, örnek veriyorum yine rampadan aşağı inerken burada vites konumunuzu düşürdükçe biliyorsunuz kompresör yardımıyla e, motorunuz hızlanmaz. Bu inmiş olduğunuz rampaya göre üçüncü vites iki ve bire göre olabilir. En dik rampalarda bir ile inersiniz. Onun bir tık üstünde iki ile, e, onun yine bir tık üstünde de üç ile inebilirsiniz. Şimdi burada düz bir yola geçip burada testimi yapacağım. Bakın hızlanıyorum. Bunu rampada yaparsanız daha güzel olur. Burada bir şey anlamazsınız gaz verdiğim için. Kesiciye girdim. Çekiyorum.
Tekrar gaza basıyorum. Gazdan elimi çektiğim zaman özellikle konuşmuyorum. Sesi iyi anlamanızı istiyorum. Bu sesin aynısı ise arkadaşlar bu bir sorun, problem değil. Kafanıza takmayın. Devam edin. Özellikle otobüste bu sesi duyduğum zaman çok hoşuma gidiyor. Ben de kesinlikle bu sesi çok beğeniyorum. Ee, dik bir rampada inerken motor ayağını gazla çektiği zaman, özellikle hızlıysa veya düz yolda ee, kademeyi, işte hangi kademeye aldıysa belli bir kademeye getirdiği zaman bu ses gelir. Veya düz bir yolda ileride ışıklar vardır. Ee, ayağını gazdan keser. Yine kademeli olarak aracı, otobüsü yavaşlatır. O sesi böyle bu uzun bir süre duyarsınız. Ben bu sesi çok beğeniyorum. Arkadaşlar rampada bunu kullanmanızı tavsiye ederim. E, toprak yol değil ama özellikle asfalt ise motorunuz bu şekilde gaza bastığınız, bıraktığınız zaman e, bu rotarder devreye girer. Ama özellikle fren kullandığınız müddetçe, yani ne kadar çok freni kullanıp motoru hızını azaltırsanız o kadar erken devreden çıkar. Çıktıktan sonra arkama bakıyorum müsait mi? Çıktıktan sonra gaz koluna şöyle şöyle dokunmanız bile tekrardan yeterlidir. Tekrardan bu e, kompresör devreye girip yine motorunuzun hızını azaltır. Ama dediğim gibi e, önünüzde viraj varsa haliyle tabii ki fren kullanmak zorunda olduğunuz için frene basa basa motor e, yavaşladığı zaman e, bu devreden çıkacaktır. Eğer ki virajsız bir yol ama rampa ise e, burada çok fren kullanmadan, çok da dik bir rampa değil ise belli bir hızlara kadar kompresör yardımcı olup motorun hızını kesiyor. Dediğim gibi belli bir e, yol kat ettikten sonra ise devreden çıkıyor. Bunu hissediyorsunuz. Motor boştaymış gibi oluyor. Yani viteste olduğu halde, e, F konumunda olduğu halde boştaymış gibi oluyor. Tekrardan gaza küçük bir dokunduğunuz zaman motor tekrar kompresörü devreye girerek e, kompresörün de yardımıyla motorunuzun biraz daha hızını azaltmış olabilirsiniz.
Bu sesin arkadaşlar farklı seslerle karıştırmayın. Hani bir cızıltı, bir e, dönem mekanizmadan gelen ses ile değil. Umarım e, ses sizlere kadar gelmiştir. Zaten e, eğer ki bu şekilde normal gidiyor iken ses yok da aya, e, elinizi gazdan çektiğiniz zaman bu sesi duyuyorsanız tekrar yapalım şurada. Yolumuz rampa olsaydı daha güzel olacaktı. Öyle bir rampa denk gelirse yine o video içerisinde bundan bahsetmek istiyorum. Çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi dediğim gibi arkadaşlar bunun e, ismi rotardar'dır. Kompresör aracılığıyla motorunuzun hızı azalır ama ben bu sese e, hastayım yani. Ben çok seven birisiyim bu sesi. Bir arkadaş da o şekilde yazmış. O arkadaş duruma hakim, durumdan haberdar, biliyor. Ama birçok arkadaş e, özellikle bu motoru yeni alanlar, A T V motoru yeni kullananlar bu sesin bir sorun olduğunu düşünüyor. Bu ses arkadaşlar bir sorun değil. Kimisine benim gibi zevk bile verebiliyor. Eğer ki arkadaşlar bu bloktaki motora iki yüz yetmiş bir C C'lik bir blok var. Buna bir e, yarı otomatik şanzıman koyulsaydı bu motorun üzerine, bakın bu konuda iddialı konuşuyorum. Manuel veyahut da yarı otomatik debriyajsız bir şanzıman koyulsaydı yemeğinde yanında yatın olurdu bu motor. Çünkü yarı otomatikten örnek vereyim, bir e, debriyajlı da olabilir, fark etmez. Rampa aşağı inerken hiç ayak frenli, yani balata yıpratmadan, ısıtmadan inmiş olduğunuz rampaya göre, örnek veriyorum çok bir dik rampada tabii ki birinci vitesle az önce bahsetmiş olduğum gibi bir tık üstünde iki, onun üstünde üçüncü vitesle hiç fren kullanmadan kompresör yardımıyla inebilirsiniz. Ee, çok güzel olurdu yani. Böyle bir motor olursa yani ilk alacak kişilerden birisi benim. Çok eski modellerde var. Yuki'nin, Kanuni'nin, işte Küba'nın gibi. Onlar da yanılmıyorsam debriyajlı olması lazım. iki bin on iki ve öncesinde ne tür artılar olur arkadaşlar? Ee, bu manuel için de geçerli.
Artıları nelerdir? Birincisi, yakıttan oldukça e, tasarruf edersiniz. İkincisi, kayış sorunu ortadan kalkar. Kayış masrafınız olmaz. Üçüncüsü, debriyaj, varyatör sistemi. Dördüncüsü, çekiş, hız. Ya birçok arkadaşlar, yani şu motorlara belki bugün e, otomatik kullanmak kolay. Herkesin belki işine geliyor. Ama emin olun, şu motorlarda o şanzımanlar olsa harika olurdu. Zaten motor güçlü. Dediğim gibi yaklaşık üç yüz C C'lik motor bloku var. Dik motor. Bir de o şekilde bir e, şanzıman olsa benim görüşüm harika olurdu. Yakıt direkt olarak düşerdi. Hız artardı. Özellikle arkadaşlar rampadan aşağı inerken ve çıkarken. Çıkarken bir rampada durup tekrar kalkarken varyatörleriniz bu şekilde sürekli yaptığınız zaman zarar görüyor. Ama bu yarı otomatik veya manuel bir vites olsaydı bu sorun ortadan kalkardı. Bir rampada durup tekrar kalkarken o şekilde sorun yaşamazdınız. Ve motorun birinci viteste kalktığı için rampada çekişi artardı. Manueller ile konuşan, ee, manueller ile kullanan arkadaşlar, onlarla da bu konuyu yazıştım. Çekiş konusunda oldukça iyi olduğunu görüp duydum. Ee, yani bir ton, bir buçuk ton yükün çektiklerini gördüm. Arkadaşlar burada videoma son veriyorum. Dediğim gibi sesi dinlerseniz anlarsınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.